Arkadaşlar şu anda gizli bölgedeyim ve gizli bölgede patlama oldu. Rüzgar da gizli bölgedeydi. Rüzgar yaralandı sanırım. Rüzgar oğlum neredesin? Ses ver lütfen. Beni duyuyor musun? Bu labirentin sonu nerede ya? Nereden gideceğim? Sanırım buradan. Rüzgar oğlum beni duyuyor musun?
Babacım buradayız, gel.
Rüzgar oğlum. Rüzgar. İşte buradasın oğlum. İyi misin oğlum? Lütfen bir şey söyle.
Babacım çok korktum. Burada bir kapı vardı, kapı kilitli kalmıştı ve kapıdan dışarı çıkamıyorduk. Kapıyı açayım dedim, kapıyı kırmaya çalıştım. Kapıyı kırdıktan sonra da büyük bir patlama oldu. Sanırım birisi bize tuzak kurmuş.
O tuzak kuranı bulacağım oğlum, merak etme. Neyse artık buradan çıkabiliriz. Siz iyisiniz değil mi? Arkadaşım ve sen.
İyiyiz baba iyiyiz, bizi merak etmene gerek yok.
Tamam güzel. Patlamada yaralanmadıysanız iyi bu. Haydi gidelim artık buradan. Bir daha bana sormadan böyle yerlere gelmeyin oğlum. Ne işiniz var sizin burada ya? Gizli bölmeye neden geliyorsunuz siz?
Tamam baba, doğru söylüyorsun. Biz öyle gezelim dedik, ondan geldik. Arkadaşım Yusuf'la beraber burayı merak ettik, gelelim dedik. Kusura bakma babacığım.
Tamam sorun değil. Haydi çıkalım artık buradan. Gelin çocuklar. Şuradan çıkmamız lazım. Evet tamamdır, çıktık artık. Şu gizli bölgeyi de kapatayım. Tamamdır, kapandı. Rüzgar oğlum bak, bana sormadan bundan sonra böyle yerlere girmek yok. Haydi artık eve gidiyoruz. Arkadaşın nerede oturuyordu?
Babacığım arkadaşım yeni yapılan apartmanın en üst katında oturuyor.
Şurada mı?
Evet babacığım, o apartmanda.
Tamamdır. Yusuf haydi sen de artık evine git. Bak baban da seni merak etmiştir şimdi.
Tamam Zengin Bey, gidiyorum. Kusura bakmayın, sizi de yorduk.
Yok yok önemli değil. Haydi görüşürüz Yusuf. Bundan sonra böyle yaramazlıklar yapmayın. Rüzgar oğlum haydi gidiyoruz.
Geliyorum babacığım.
Gel Rüzgar gel. Öf Rüzgar ya, neden böyle şeyler yapıyorsun neden? Gişeci bey bundan sonra da bana sormadan çocukları buraya sokmayın tamam mı? Yoksa sizi işten atarım ona göre.
Tamam Zengin Bey, affedersiniz. Bana kızmayın lütfen.
Kızarım ya. Az kalsın senin yüzünden oğlum ölecekti. Bundan sonra böyle hata istemiyorum. Haydi gidiyoruz Rüzgar. Böyle şey mi olur ya? Bana sormadan neden aquaparka sokuyor çocukları? Neyse.
Babacığım aslında bu gişecinin suçu değil.
Kimin suçu o zaman Rüzgar?
Baba aslında Arda'nın suçu. Evet baba, Arda benimle küstü ve beni kıskandırmak için kendine yeni bir arkadaş buldu. Arda yeni bir arkadaş bulunca ben de gittim kendime yeni bir arkadaş buldum. Yusuf'u yani. Yusuf'la beraber Aqua Park'a girdik. Aqua Park'ta da orasını görünce dayanamadık, indik aşağı işte. Hepsi Arda'nın suçu baba.
Demek ki Arda'nın suçu. Ben şimdi ona sorarım. Gel Rüzgar gel. Bundan sonra Arda ile görüşmeyin oğlum. Yeter artık ya. Tamam Arda da iyi. Benim kardeşimin çocuğu falan ama fakirin çocuğu ama çok yaramaz ya. Yetti artık bunun yaramazlıkları.
Fakir kardeşim kapıyı açar mısın?
Geldim abi. Rüzgar sonunda seni bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim fakir amca iyiyim, beni merak etme.
Fakir kardeşim, bundan sonra Arda ve Rüzgar görüşmeyecek, tamam mı?
Neden abi? Neden öyle diyorsun?
Fakir, Arda Rüzgar'la küstüğü için Rüzgar gitmiş kendine yeni bir arkadaş bulmuş ve böyle kötü durumlara düştü o yüzden. Yani bunların hiçbirisi olmayabilirdi. Arda ve Rüzgar hiç küsmeseydi Rüzgar da kendine yeni bir arkadaş bulmayacaktı ve oraya girmeyeceklerdi. Az kalsın Rüzgar ölecekti ya. Yeter artık bu çocuğun yaramazlıkları.
Tamam zengin, doğru söylüyorsun abi. Arda neden böyle yapıyorsun oğlum?
Babacım ben bir şey yapmadım ki. Sadece Rüzgar kendisi kaşındı. Ben sadece onu uyarmak istemiştim.
Arda oğlum bana bak. Bundan sonra yaramazlık yapma. Ona göre.
Aferin fakir, aferin. Uyar şöyle çocuğunu. Birazcık akıllansın ya.
Tamam abi tamam. Ben onu uyarırım şimdi. Neyse abi görüşürüz. Rüzgar'ın bulunmasına sevindim. Rüzgar bundan sonra öyle yerlere gitmeyin, tamam mı?
Tamam fakir amca, sen nasıl istersen.
Neyse abi size iyi geceler. Ben Arda'yı uyaracağım, merak etme.
Tamam fakir. Haydi size de iyi geceler kardeşim.
Görüşürüz abi. Arda bak, bundan sonra öyle şeyler yaparsan, Rüzgar'a kötü davranırsan, Rüzgar'ı kıskandırmak için kendine yeni bir arkadaş bulursan kötü olur.
Babacım bundan sonra Rüzgar'la konuşmayacağım ben. Zaten zengin amcam da izin vermiyor.
Konuşma zaten. Hep Rüzgar'ın başı senin yüzünden belaya giriyor. Nedir ya bu senden çektiğim? Yeter artık Arda. Bıktım senden, bıktım. Anlıyor musun? Bıktım senden.
Tamam baba tamam, kızma. Üzüyorsun ama beni.
Üzerim tabii ya. Böyle şey mi olur? Bıktım artık senden ya. Yeter artık.
Rüzgar oğlum gel biz de artık eve gidelim. Barbie evde bize yemek hazırlamıştı. Yemek yeriz. Kapıyı ört oğlum gelirken. Barbie, işte buradasın Barbie. Barbie nasılsın, iyi misin?
İyiyim zengin. Sizi çok merak ettim. Rüzgar nasıl, buldunuz mu?
Evet bulduk. İşte geldi bak.
Merak etme Barbie abla. Ben iyiyim. İyi olmana sevindim Rüzgar. Sana bir şey oldu diye çok korktum.
Yok yok merak etme, Rüzgar iyi ya. Büyük bir patlama oldu ama Allah'tan Rüzgar'a bir şey olmadı.
Ben şimdi yukarı gidiyorum yatmaya. Sen de geç olmadan yat artık, tamam mı? Bundan sonra yaramazlık istemiyorum. Gidiyorum ben. Yeter artık ya. Nedir bu Arda'nın yaramazlıkları, nedir? Zengin şikayetçi, Rüzgar şikayetçi, şehirdekiler şikayetçi, herkes Arda'dan şikayetçi. Çok yaramazlık yapıyor.
Benim hiçbir suçum yok. Madem ki beni sevmiyorsunuz, herkes benden şikayetçi. Rüzgar da beni sevmiyor, zengin amcam da, hatta babam bile beni sevmiyor artık. Madem ki öyle, ben de artık bu şehri terk ederim. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın.
Madem ki beni sevmiyorsunuz ben de artık gidiyorum. Dur dur, babamın yattığından emin olayım da kapıyı açtığımı duymasın. Sonra da terk edeceğim bu şehri. Yeter artık ya, yeter. Ama bundan sonra ciddiyim arkadaşlar. Bundan sonra bu eve asla geri dönmem, asla. Gideceğim, kendime yeni bir hayat kuracağım. Yapacak bir şey yok. Evet, acaba babam uyumuş mudur? Uyumuştur herhalde, dur bir bakayım. İşte uyuyor, tamam. Sesi geliyor. Ben de çıkacağım şimdi. Yeter artık ya, yeter. Ama zengin amcama çok gıcık oldum. Bana bağırıp durdu. O yüzden evinin camını kıracağım. Bekle sen zengin amca, bekle. Yeter artık be. Nedir bir senden çektiğimiz ya? Kendi oğluna bağırmıyor, hep bana bağırıyor. Al sana, al. Kıracağım işte, kıracağım. Şurayı da kıracağım. Çabuk çabuk şunları da kırayım. İşte böyle. Saati de atayım. Bunu hak ettin sen zengin amca. Zile de basacağım, kaçacağım. Rahatsız olsunlar. Tamam. Yeter artık ya, yeter. Kendi oğluna bağırmıyor, kendi oğlunu savunuyor ama hep bana bağırıyor. Rüzgar sanki hiç yaramazlık yapmıyor. Sadece sanki ben yaramazlık yapıyorum. Öyle şey mi olur ya? Hep bana bağırıyor. Neyse, artık bu şehirden gidiyorum. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz değil mi? Kimse beni sevmiyor. Şirinler, sizi de özleyeceğim. Şirinlerin de evi burada. İşte içerideler. Neyse. Gideyim ben de artık. Korumalara gözükmeden çıkmam lazım. Yoksa korumalar babama söyleyebilirler. Çabuk çabuk çabuk. Hiçbirisi bakmıyor bu tarafa. Hemen şuradan çıkayım. Tamamdır. Şöyle şehrin duvarlarının dibinden gideceğim. Aynen şöyle dibinden gidersen beni göremezler. Şöyle ağaç altlarından. Buralardan gideceğim. Olamaz. Korumalar var orada da. Beni görmediler. Buradan çıkmam lazım. Çabuk çabuk beni görmesinler. Hemen şuradan çıkayım. Tamamdır. Şuradan gideceğim. Yapacak bir şey yok. Her yerde koruma var ya. Her yerde. Evet, hiçbirisi görmedi şu anda. Tepede de korumalar var. Şuradan şu ağacın oraya geçtiğimiz zaman işte bu kadar. Tamam, gözükmedim. Artık göremezler. Koş Arda, koş. Gece vakti de yola çıktım. Biraz korkuyorum ama yapacak bir şey yok. Madem ki beni istemiyorsunuz, madem ki kimse beni sevmiyor, ben de artık şehri terk ederim. Yeter artık. Rüzgarı seviyorsanız hep Rüzgar yanınızda olsun. Bundan sonra asla şehre geri dönmeyeceğim. Asla. Dışarıda kendime yeni bir ev yapacağım ve bundan sonra o evde kalacağım. Aç kalmamak için de avcılık yapmam lazım. Evet. Kendime ok ve yay yapacağım. Avcılık yapacağım. Hayvanları avlayıp onları yiyeceğim.
Neyse, birazcık şehirden uzaklaşayım. Hatta bayağı bir uzaklaşayım. Kimsenin beni bulamayacağı yerlere gideyim. Şimdi bazı arkadaşlarımız bana kızıyor olabilir. Neden şehirden kaçtım diye. Ama arkadaşlar siz de benim yerimde olsaydınız siz de aynısını yapardınız eminim. Yapacak bir şey yok. Beni hiç sevmiyorlar. Babam bile beni sevmiyor. Okuldan da atıldık. Okula da gidemiyorum artık. Şehirde durmamın zaten hiçbir anlamı yok artık. Acaba nereye ev yapsam? Buralara bir yerlere ev yapabilirim aslında, evet. Gizli bir ev olacak.